Değerli dostlar, bir gündem programında daha birlikteyiz. yirmi dört saat içerisinde neler oldu? Kısaca bir bakalım siyasi gelişmelerde. Daha önceki yayınlarımızda Cumhur İttifakı'nın adayını söylemiştik. Sahada çalışıyor Bağcılar Belediye Başkanı Abdullah Özdemir. Her gün bir noktada olduğunu, S T K'larla, gençlerle buluşuyor. Dün de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üçüncü bölge milletvekilleri, sekiz milletvekili Bağcılar'daydı. Esnaf ziyaretleri yaptılar, S T K ziyaretleri yaptılar. Kapı kapı dolaşıyorlar. Hem Büyükşehir'e oy istiyorlar, hem Bağcılar Belediyesi'ne oy istiyorlar. Sahada çalışmalarını başlattılar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de Bağcılar Belediye Başkanlığı için Cem Kılıç ilan edildi. Cem Kılıç dün e, ilçe teşkilatını ziyaret etti. İlçe teşkilatında gençlerle buluştu. Bunu da buradan e, ifade edelim. E, İYİ Parti'de muallakta olan bir e, şey var. E, Ali Eyüp Özdemir büyük bir ihtimalle Demokratik Sol Parti'nin iki bin on dokuz seçimlerinde Bağcılar Belediye Başkan adayı olan Ali Eyüp Özdemir İYİ Parti'de aday gösterilecek konusunda kulislerde e, müthiş bir e, yankı uyandırdı. İYİ Partililerin birçoğu bu konuyu eleştiriyorlar. Bunu da buradan ifade edelim. İYİ Parti'de sularda durulmuyor. E, bazı gelişmeler var. Bu gelişmeleri de e, başka bir programda sizlere aktaracağız. Gelelim Zafer Partisi'ne. Zafer Partisi ilçe başkanı Kaan Cami Akkaya e, dün itibariyle partisinden de istifa etti ve Yeniden Refah Partisi'ne katıldı. Şimdi bizim de alet edildiğimiz bir olayı kısaca sizlere anlatmak istiyorum. Ee, Zafer Partisi'nin ilçe başkanı Kaan Cami Akkaya kendisinin e, belediye başkan adayı olmak istediğini fakat genel merkezden iki milyon kendisinden para istendiğini iddia etmişti. E, biz de bu konuyu haber yapmıştık. Haber yaptık ancak e, bazı kaynaklara ulaştık ve bu kaynaklar iki milyon değil sadece otuz bin T L her aday adayından istenilen bir rakam olduğunu bize söylediler. Kaan Cami Akkaya sorduğumuzda yalan söylüyorlar dedi. Sadece bunu söyledi. Detaylı bir açıklamada yapmadı. Daha sonra sizi arayacağız demesine rağmen bizi aramadı. Dün Yeniden Refah Partisi'nin katılım töreninde kendisini e, görmüş olduk. Biz katılmadık ama e, oradaki programda e, olan e, istihbaratımız bize bilgiyi verdi. İstihbarat derken yanlış anlaşılmasın. Gazetecilerin kendi e, kaynakları vardır. Bu kaynaklardan e, kürsüde Kaan Cami Akkaya'nın konuşma yaparken ki görüntüleri bize gönderildi ve gördük. E, bu konuda bize döneceğini söylediği halde dönmemişti. Kendisi ve ekibi diye beraber e, yeniden Refah Partisi'ne katıldılar. E, hayırlı olsun. E, Zafer Partisi'ni tam seçim üstü e, istifa ederek ayrıldılar. E, yalnız iki milyon istendi diye bize yanlış bilgiyi direkt Kaan Cami Akkaya'nın verdiğini de net bir şekilde ifade edelim. Bu konuda da bizi kullandığını düşünüyoruz. E, doğru bir tutum olmadığını, kendisinden açıklama beklediğimiz halde bize hala açıklama yapmadığını buradan net bir şekilde ifade edelim. E, otuz bin T L aday adaylarından isteniliyordu. E, bu noktada da e, bunu da sizlerle paylaşmamız gerektiğini, kamuoyuyla paylaşmamız gerektiğini düşünerek e, bunu da buradan e, ifade edelim. E, Memleket Partisi adayını çıkarmak üzere bu noktada çalışmalarını sürdürüyor. En son aldığımız bilgi bu yönde. E, Büyükşehir'de büyük bir ihtimalle Mehmet Sevigen e, Memleket Partisi'nin adayı olacak. Bunu Muharrem İnce kendi telaffuz etti. İlçelerde de aday çıkaracaklarını ifade ettiler. Bakalım Memleket Partisi'nin Bağcılar'daki belediye başkan adayı kim olacak? Gelecek Partisi'nde de e, mi, Mimar Süleyman Kandil büyük bir ihtimalle Bağcılar Belediye Başkan adayı olacak. Süleyman Kandil kimdir? E, ilçe başkan yardımcısı, teşkilatlardan sorumlu ilçe başkan yardımcısı bu yönde çalışmaları sürüyor. E, bildiğimiz kadarıyla da e, birkaç siyasi partiyle de e, bir e, dirsek teması, telefon görüşmelerinin olduğunu da buradan ifade edelim. E, Saadet Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı açıklandı. Eski e, il başkanı Birol Aydın oldu. E, şimdi Bağcılar'daki adaylarının kim olacağını bekliyoruz. Yeniden Refah Partisi zaten belliydi. Dün de e, Zafer Partilileri e, kendi bünyelerine katarak e, seçim çalışmalarını sürdürüyorlar. E, bu noktada başka gelişmeler olursa yine sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın, mutlu pazarlar diliyoruz.
Sevdamız Bağcılar.